Sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen ilçesi Hasanbey köyüne geldik. Gönen merkeze 2 kilometre mesafede, aynı zamanda doğalgaz bağlanmış, doğalgaz altyapısı yapılmış Gönen'in en yakın köyündeyiz. Hasanbey'de 632 metrekareden oluşan bir arsamızın tanıtımına geldik. Gelin, şu anda arsamızın en baş noktasındayız. Köşe parsel burası. İçerisinde çeşitli ağaçlarımız var. Zaten görüyorsunuz. Ceviz ağaçlarımız var. Etrafı telle çevrili. Köyün hem çıkış ve üst kısmında. Gelin beraberce devam edelim. Burası zaten yol sevgili izleyicilerimiz. Arsamızın diğer bir köşesi burası. Şöyle yavaş yavaş sizlere paylaşa paylaşa gösterelim. Hasanbey köyünün son noktasındayız. 632 metrekareden oluşan arsamız bu şekilde başlıyor. Böyle yavaş yavaş gösterelim. Bu ağaçların, ceviz ağaçlarının olduğu bölüm dahil. Tam köşe parsel. 632 metrekareden oluşan arsamızı ikiye de bölebilirsiniz. Evinde şu anda kullanılan evleri de var ama şu anda kullanılmayacak vaziyette. Sizler de tadilat projesiyle burada evinizi yenileyebilirsiniz. Şöyle gösterelim yavaş yavaş. Hasanbey köyünün güzel bir noktasında. Buraları arsamızın içerisinde. Şöyle yavaş yavaş devam edelim. Evet, arsamızın kapı girişi. Sol tarafımızda eski bir köy evimiz var. Sağ tarafımızda da damları var. Büyük bir incir ağacı var. Bu evde şu anda oturulmuyor bu arada sevgili izleyicilerimiz. Tadilat projesi olan bir köye arayan izleyicilerimiz için Hasanbey köyü bulunmaz köylerden bir tanesi. Şöyle yavaş yavaş arsamızın içerisini gösterelim sizlere. Sınırlarımız şu şekilde zaten. Şu büyük ağacın hemen arkasında pirketler var. O şekilde. Evimiz içerisinde. Şu anda içi kullanılmadığı için göstermiyoruz, tanıtmıyoruz sizlere. Şu ev sınır. Yine devam edelim. Burada herhalde kuyu açmışlar. Daha önceden kalan kuyusu var. Ağaçları kullanmak için bahçede. Çeşitli meyve ağaçları var bu arsanın içerisinde. Nar var, dut var, incir ağacı var. Hiç ağaç ekmenize de gerek yok. İçinde bayağı bir ağaçlar var çünkü. Devam edelim. Şöyle bir odunluk yapmışlar. Kullanılmayan. WC'si var, tuvaleti var.
Arsamız hala devam ediyor. 632 metrekareden oluşuyor. Hasan Bey'de elektrik su aboneliğini zaten burada alabilirsiniz. Doğalgaz var. Doğalgazla bağlantısı var. İkiye de bölebilirsiniz. Bu arsayı alıp ikiye bölüp bir akrabanızla, bir arkadaşınızla yan yana parseller yapıp evinizi yapabilirsiniz burada. Tadilat projesiyle beraber. Oldukça güzel bir arsa. Köşe parsel. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Venüs Gayrimenkul TV kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.